Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir lif yapacağız arkadaşlar. Renklerimi hazırladım. Lacivertle beyaz rengimizi kullanacağız arkadaşlar. İki renkli bir çalışmamız olacak. Evet, başlayalım. sekiz tane zincir çekelim. En baştaki zincirimize dolamadan sabitleyelim. İçine fıstık yapalım. Tekrar fıstık yapalım. Aralara birer zincir çekelim. Toplayalım. Toplamda altı tane fıstık yapalım. Fıstığımızın tepesine sabitleyelim. Tepesine fıstık yapalım. Tekrar tepesine fıstık yapalım. Dibine fıstık yapalım. Toplayalım. Evet, aralara zincir çekmeden yandaki fıstığımızın tepesine fıstık yapalım. Buraya ikili fıstık yapalım.
Evet, aralara zincir çekmeyelim. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Dolamadan sabitleyelim. Buraya fıstık yapalım. Tekrar tepesine, dibine ve yanına fıstık yapalım. Toplayalım. Tepesine fıstık yapalım. Dibine fıstık yapalım. Evet, bu şekilde ikili fıstığımızı yaptık. Artırmak için. Evet, buraya zincir çekmiyoruz. Yandaki fıstığımızın tepesine fıstık yapalım. Buraya üçlü fıstık yapalım. Toplayalım. Buraya ikili fıstık yapalım artırmak için. Evet, zincir çekmeden yandaki fıstığımızın tepesine bu şekilde geçişimizi yapalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Zincir çekmeden yandaki fıstığın tepesine sabitleyelim. Buraya fıstık yapalım. Tepesine fıstık yapalım. Dibine fıstık yapalım ve yandaki boşluğa evet, toplayalım. Bu şekilde üçlü fıstığımızı yaptık. Tekrar üçlü fıstık yapalım. Toplayalım. Buraya ikili fıstık yapalım. Evet, zincir çekmeden yandaki fıstığımızın tepesine fıstık yapalım.
Buraya üçlü fıstık yapalım. Toplayalım. Tekrar üçlü fıstık yapalım. Buraya ikili fıstık yapalım. Sıra sonlarında artırmak için ikili fıstıklar yapalım. Evet, zincir çekmeden fıstığımızın tepesine bu şekilde geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde dokuz sıra olana kadar tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde dokuz sıramızı tamamladık. Aralara zincir çekmedik arkadaşlar. Bu şekilde çok açılmaması için gayet güzel oldu. Evet, şimdi üzerine geçelim. Evet, altı zincir çekelim. Bir boşluk atlayalım. Diğer boşluğumuza fıstık yapalım. Aralara birer zincir çekelim. altı zincir çekelim. Bir fıstık atlayalım. Diğer fıstığımıza dolamadan sabitleyelim. altı zincir çekelim. Bir fıstık atlayalım. Diğer fıstığımıza fıstık yapalım. altı zincir çekelim. Bir fıstık atlayalım, sabitleyelim. altı zincir çekelim. Evet, bir fıstık atlayalım. Diğer fıstığımıza Buraya da fıstık yapalım. altı zincir çekelim. Bir boşluk atlayalım. Buraya sabitleyelim. altı zincir, bir boşluk atlayıp diğerine fıstık yapalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde lifimizi tamamladık kenarlarını. Şimdi üzerini yapalım. Evet, fıstığımızın arasına fıstık yapalım. Bir zincir çekelim. Tekrar aynı yere fıstık yapalım. Bir zincir çekelim. Fıstığımızın tepesine fıstık yapalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde fıstığımızın içine iki tane yaptık. Tepesine iki tane yaptık ve arasına iki tane yaptık. Bir tane çekelim yine de.
Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Bu şekilde lifimizi tamamladık. Şimdi üzerini yapalım. Buraya da aynı şekilde arkadaşlar ikili fıstık yapalım. Fıstık aralarına. Aralara birer zincir çekelim.
üç zincir çekelim. Aradaki boşluğa sabitleyelim dolamadan. üç zincir çekelim. Buraya fıstık yapalım. Buraya da aynı şekilde arkadaşlar aralara birer zincir çekelim. Fıstık aralarına ikişerli fıstık yapalım. üç zincir çekelim. Aradaki boşluğa dolamadan sabitleyelim. Tekrar üç zincir. Fıstığımızın tepesine fıstık yapalım. Aralara birer zincir. Evet arkadaşlar, bu şekilde.
Tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna geldik. Şimdi üzerini yapalım. dört tane zincir çekelim. Dolamadan sabitleyelim. iki zincir çekelim. Yandaki fıstığımızın arasına sabitleyelim. dört zincir aynı yere dolamadan sabitleyelim. iki zincir yandaki boşluğa dolamadan sabitleyelim. dört zincir aynı yere dolamadan sabitleyelim. iki zincir yandaki boşluğa sabitleyelim. dört zincir aynı yere sabitleyelim. iki zincir fıstık arasına dolamadan sabitleyelim. dört zincir aynı yere. üç zincir aradaki boşluğa sabitleyelim dolamadan. üç zincir tekrar fıstığımızın arasına dolamadan sabitleyelim. dört zincir tekrar dibine sabitleyelim. iki zincir ara boşluğa sabitleyelim. dört zincir dibine sabitleyelim.
Burayı da aynı şekilde arkadaşlar. Evet, bu şekilde diğerlerini de tamamlayıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lifimizi bitirdik. Bu şekilde kenarlarını yaptık. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, ortasını da yapmıştım arkadaşlar. Bu şekilde aynısı kenarındaki gibi. Burası da aynı. Sadece üçlü fıstık var ortasında. Üçlü fıstığımızın tepesine birer tane çiçek yaptım. Evet, bu şekilde buraya sabitleyeceğiz arkadaşlar. Lifimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel oldu. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim.